갑자기 내게 나타나준 너.
Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün farklı bir açılış yaptım. Videomun açılışını. Bugün e, çok güzel kar yağıyor Hollanda'da. Hava çok güzel. Her taraf bembeyaz. Bugün videomun açılışını dışarıda yapmak istedim. Şimdi bugün ne yapacağız? E, katmer yapacağım. Katmerimizi malzemelerini görmek için ne yapıyoruz? İçeri geçiyoruz. Evet, malzemelerimizi hazırladık. Şimdi hamurumuzu yapmadan önce katmerimizde neler kullanacağız? Öncelikle malzemelerimizi görelim. Burada iki yüz elli milim sütüm var. Ilık sütüm. elli milim eritilmiş tereyağım var. Bir paket kuru mayam var. Tam böyle beş, beş gram aman beş gram toz şekerim var. Konuşamadım. Burada bir yumurta beyazım var. Aslında katmere yumurta koymuyoruz arkadaşlar. Ama yumurtanın sarısını yüzüne, e, üzerine süreceğim. Süreceğim yumurtanın beyazını atmak istemedim. Yani ziyan olmasın. Onu da koyduktan sonra hiçbir şey olmaz. Tam tersi daha da e, lezzetli olur diye düşünüyorum. Şimdi güzel karıştıralım. Hamurumuzun yapılışına geçelim. Şimdi ben hep ölçüsüz yapıyorum. Göz kararı. Tabii ölçüsüz verdiğim için e, tüm malzemeleri ölçerek hem videomda söylemek istiyorum hem de videomun açıklama bölümüne. Burada üç su bardağı unum var. Su bardağı yine iki yüz elli milimlik. Ee, bir bardak da ekstra orada hazırladım. üç bardak da gidebilir, üç bardağı geçebilir. Tam emin değilim. Yaparak sizinle paylaşacağım. Unumuzu koyalım. Evet, üç su bardağı un kullandım. Ekstra sadece bir avuç un kullanacağım. E, hamuru toparlamak için üç su bardağı un yetti arkadaşlar. Hamuru toplamak için bir avuç da ekstra un kullanıyoruz. Hepsi bu kadar. Evet, hamurumuzu yaptık. Şimdi hamurumuzu kaseye alarak yarım saat mayalamaya bırakalım. Evet, hamurumuz mayalandı. Şimdi hamurumuzu açarak katmerimizin yapılışına geçelim arkadaşlar. Çok güzel mayalandı hamurumuz. Hamurumuzu ikiye bölüyoruz.
Evet, iki tane hamurumuzu eşit şekilde açtık. Şimdi üzerine tereyağımızı sürüyoruz. Tereyağı oda sıcaklığında olması lazım arkadaşlar. Üzerine biraz un sepiyoruz. Çok az. Diğer hamurumuzu üstüne kapatıyoruz. Yine eşit bir şekilde açıyoruz. Evet, şimdi hamurumuzu katlayalım. Yuvarlayalım daha doğrusu. Evet, katmerlerimizi yarım saatte bu şekil mayalandırmaya bırakıyoruz arkadaşlar.
When you say we have been told, have you ever tasted one? I've tasted a cooked one. You've never tasted a raw one? I haven't yet, no. Are you going to taste one too, Roger? Yeah, okay, okay. Oh. They're